Tüpün hepsini boşaltacaksın, anladın mı?
Ola esvaplarını neye çıkardın? Pek yakışmıştı sana. Tam panayır maymunu olmuştun.
Sensin maymun da şebek de. İnsan kılığına girmiş şebek. Ye ye, aç köpek. Obur suratlı. Kalıbını gören de adam zanneder seni. Kofti, şeytanın sağ bacağı.
Ola şu tatlımı bir yiyeyim, ben sana gösteririm.
Ye ye, geç otur da yerinde ye, buyurun.
Allah Allah. Teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun.
Pek kibarlaştın. Allah Allah.
Oy.
Oh.
Bana da oh. Boğazında dursun. Yutamayasın inşallah. Son nafakan olsun. Ye ye ye. Şu yudumdan sonra mezara gidiyorsun.
Ola tatlı bitti. Soracağım sana.
Oturduğun yerden atması kolaydır. Erkeksen işte meydan. Kalk da boyunun ölçüsünü bir alayım bakayım. Gele böyle. Gele böyle. Gele böyle. Gele böyle, gele.
Bela geliyorum demez.
Gele böyle. Gele böyle.
Geldi işte.
Gele böyle, gele böyle yanıma bir şey diyeyim sana. Gele böyle, gele böyle yanıma bir şey diyeyim sana. Bakın meydan okuyayım gelmeyi.
Gelirsen kafanda paralarım.
Gele böyle. Gele böyle. Gel bakayım da göreyim boyunu.
Geldim ola.
Gele böyle, gele böyle. Gör İdris Efendi nasılmış bana öyle oynamak. Parayla değildir, sırayla dur. <laughs>